Arkadaşlar merhaba. Yine bugün Ocak ayının on dokuzu. Şu şekilde bakın, ee, yeni dünyalarımız ee, veya Malta eriği diğer adıyla. Bunlar artık aç, açmışlar şu şekilde. Yine arı da üzerinde bal yapıyor arkadaşlar, bakın. Evet, şurada şu şekilde bal yapıyor, bakın. Evet, bu şekilde çiçeklerimizi açmış. Şurada da yine bir arı var. İki tane var hatta. Bunlar da bal yapıyorlar çiçeklerden. E, başı neredeyse komple arı sayılabilir. Şurada da var bir tane arı. Bakın o da geziyor. Bir taraftan uçuyor, bir taraftan bal yapıyor arkadaşlar. Yani ocağın yirmisi ama neredeyse şöyle bakın çiçeklere falan. Ee, bahar gelmiş gibi sanki. Bakın yine bu ağaçta da arı yine bal yapıyor. Arılar geziyor tepelerinde. Bakın şöyle. Bakın. Efendim arılar geziyor komple. Yine arkadaşlar bir taraftan da nergislerimiz açmış. Şu şekilde nergislerimiz açmış. Geçen de gösterdiğimde tomurcuk halindelerdi. Şimdi artık iyice açmışlar. Yani genelde hepsinde var. Şu şekilde açmış vaziyette. Bunu bu şekilde toplayıp bunları vazomuza koyuyoruz. Bakın yine şurada da var bir tane. Çok güzel açmış mübarek. Yine şurada taşın dibinde var bakın. Efendim şöyle bakıyorum. Şurada var yine açmış. Bu şekilde hepsi sıralanmışlar. Bakın şöyle papatyalar da açıyor yavaş yavaş. Şu şekilde arkadaşlar. Bunların bir kısmını yine toplayacağız. Efendim vazomuza koyacağız. Durum böyle. Güneşlik bir hava var. Ama salıdan sonra tekrar yağmurlu havaya girileceği söyleniyor. Evet. Bunu da böyle şu nergisleri falan çekerek, yeni dünya çiçeklerini, nergisleri çekerek gününüze bir neşe katmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.